Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere sobada kıymalı kömbe tarifiyle geldim. Bu şekilde bahçeme kurmuş olduğum sobada yaptım ben. Sizler fırında da yapabilirsiniz. Hemen malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine ılık su olmak şartıyla bir su bardağı su ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı daha ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı su ilave ediyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı instant mayamı ekliyorum. Instant maya kullanmayanlar yaş maya da tercih edebilirler. Çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde su ve mayamın aktifleşmesini sağlıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Yine güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Suyum ve mayam güzel bir şekilde karıştı, homojen bir kıvama geldi. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Öncelikle bir su bardağı un ilave edip spatula yardımıyla karıştırıyorum. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip karıştırma işlemine dikkat edelim. Daha sonra bir su bardağı daha un ilave ediyorum. Spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Henüz cıvık bir kıvamda olduğu için spatula yardımıyla karıştırıyorum. Bir su bardağı un daha ilave ediyorum. Unu ilave edip karıştırma işlemine dikkat edelim. Her unu ilave ettiğimizde karıştıralım mutlaka güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi henüz cıvık bir kıvamda. Bir su bardağı un daha ilave edeceğim. Daha sonra elle yoğurup yoğurmayacağıma karar vereceğim. Cıvıklığına, katılığına bakacağım. Devam ediyorum spatula ile karıştırmaya. Bu şekilde oldu hamurum. Henüz cıvık bir kıvamda. Elle yoğurma işlemime geçeceğim. Un ilave edeceğim tabii ki. Henüz daha cıvık bir kıvamda olduğu için. Elimle güzel bir şekilde yoğurma işlemime başlıyorum. Henüz cıvık olduğu için kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave edip yoğurmaya devam ediyorum.
Yoğurma işlemimizi ne kadar uzun tutarsak o kadar sağlıklı ve lezzetli bir hamur elde ederiz. O yüzden yoğurma işlemimizi güzel ve özenli bir şekilde yapıyoruz. Devam ediyorum yoğurmaya. Unumu da bir taraftan ekliyorum. Hamurum bu şekilde toplamda 8 su bardağı un aldı. Ele yapışmayan güzel bir kıvam elde ettim. Dinlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar mayalandı. Gördüğünüz gibi puf puf kabardı. Harika bir hamur elde ettim. Ekşi mayasını alıyorum ve toparlamaya çalışacağım ben masamın üzerinde. Hafif un veya yağ ile toparlayabilirsiniz. Gayet güzel bir kıvamda gördüğünüz gibi. Dolu dolu kabarmış. Toparladım ben hamurumu bu şekilde. Şöyle ele yapışmayan mükemmel bir kıvam aldı. Hamurumu ben bezelerine ayıracağım. Toplamda 8 adet bezem çıktı bu şekilde. Hamurumu açmaya başlıyorum. Üzerine un serpiştirdim elime yapışmaması için. Ve oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Çok rahat açılan bir hamur. Hiç zorlanmayacaksınız. Devam ediyorum açma işlemime. Çabucak da büyüyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde açılıyor. Gerçekten tarifi birebir uygularsanız mükemmel bir börek elde edeceksiniz. Devam ediyorum açma işlemime. Hamur açamayanlar bayanların bile rahatlıkla açabileceği bir tarif. Gayet kolay ve güzel bir şekilde açılıyor. Hamurum mayalı olduğu için kömbem yumuşacık olacaktır. Devam ediyorum büyütme işlemime. Dediğim gibi ben sobada yapacağım. Sizler fırında da yapabilirsiniz. Hiçbir farkı olmayacaktır. Yine çok lezzetli ve yumuşacık bir kömbe elde edeceksiniz. Devam ediyorum. Bu şekilde ben soba tepsimi yağladım. Sizler de fırın tepsinizi yağlayabilirsiniz. Üzerine açmış olduğum hamuru ekliyorum. Kat kat bir hamur açmayacağız. Kömbe altlı üstlü olacağı için alta ve üste hamur açıp ortasına iç harcımızı ekleyeceğiz. Bu şekilde kenarlara yerleştiriyorum.
Altının yapışmaması için yağ ilave ettim. İç harcımı ben kıymadan kullandım. Çiğ kıyma. İçerisine 2 orta boy soğan rendeledim küçük küçük. Suyunu sıktım. Baharatları da tuz ve pul biberden oluşan baharatlarım. Sizler baharatlarını dilediğiniz gibi atabilirsiniz. Artırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde iç harcını her yere eşit bir şekilde dağıtıyorum. Hamurum çekme yapabilir, kenarlarını açabilirsiniz tepsinizin boyutuna göre. Devam ediyorum eklemeye. Bu arada normal fırında yapacaksanız fırınınızı önceden 180 derecede çalıştırmaya özen gösterin. İç harcımı yerleştirmeye devam ediyorum. Her yerine eşit bir şekilde gelmesine dikkat ediyorum. Ve üstünü açma işlemime geçiyorum. Üst hamurumu da güzel bir şekilde açıyorum. Hamur dinlendikçe daha güzel, daha rahat açılacaktır. Oklava yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi kenardan küçük küçük kabarcıklar çıkıyor. Bu da hamurumuzun ne kadar güzel yoğrulmuş olduğunun bir göstergesi. Çok güzel dinlenmiş olduğunun bir göstergesi. Devam ediyorum açma işlemime. İç harcını siz farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Patates, peynir, ıspanaktan da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi iç harcı tercih edebilirsiniz. Ben kıymalı iç harcı tercih ettim. Açma işlemime devam ediyorum. Bu arada buraya kadar geldiyseniz eğer kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, tariflerden en önce siz haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Açmaya devam ediyorum. Çok büyük olmasına gerek yok. Tepsimizin büyüklüğünde olması yeterli. Siz de tepsinizin büyüklüğüne göre açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok fazla un serpmedim. Gayet güzel, gayet rahat açılıyor yapışmadan. Büyüklüğü bu kadar yeterli olacaktır. Üzerine ekliyorum. Kenarlarını çekiştiriyorum. Ve parmak uçlarımla bastırıyorum. Bastırma işlemine de dikkat edelim, yoksa açılma olabilir. Kenarlarının açılmaması lazım. Bu şekilde parmak uçlarımla kenarlarına bastırarak kapatıyorum. Benim kıymam yağlı bir kıyma olduğu için üzerine zeytinyağı kullanmadım. Eğer kıymanız çok yağlı değilse üzerine biraz zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Kenarlarını bastırmaya devam ediyorum.
Ve kesme işlemime geçiyorum. Ben havuç dilimi şeklinde kestim. Bu şekilde kesiyorum. Önceden kesiyorum ki piştikten sonra kesmem zor olmasın diye. Devam ediyorum kesmeye. Toplamda 8 dilim böreğim çıkacak. Bu şekilde ben sobada pişirdim kömbemi. Altı üstü pişti gayet güzel bir şekilde. Harika görünüyor odun ateşinde. Şöyle altında göstermek istiyorum. Sizler de fırında pişirebilirsiniz. Bu şekilde kıymalı kömbem pişti. Gayet lezzetli, yumuşacık oldu. İftara hazır bir durumda. Ramazan bitmeden mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.